Herkese merhabalar hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel, çok tatlı, çok cici bir saç bandı çalışacağız hanımlar. Saç bandımızı tığla yapacağız. Normal bildiğimiz tığ işinden yapacağız hanımlar. Bakın şu şekilde göstereyim size. Gerçekten çok güzel, çok cici bir model. Kız çocuklarımıza da çok yakışacağını umduğum çok tatlı bir model hanımlar. Evet, hemen ben şöyle kenara alıp size şu şekilde ipimi göstermek istiyorum. Hanımlar, çok kalın değil, çok da ince değil, orta kalınlıkta bir ip ve şöyle tığ numaramı da göstereyim. 2 numara bir tığ kullandım ve hemen başlamak istiyorum hanımlar. Öncelikli olarak saç bandı olarak yapacaksanız eğer şuradaki gibi, hemen şuradan göstereyim. Şuradaki gibi zincir çekerek modelimize başlayacağız ve hemen 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim hanımlar ben. Şimdi önce şu pomponumu yapacağım. Tığımın üstüne ipimi aldım ve dördüncü zincirimin içerisine girdim hanımlar. 1, 2, 3, şuradan arasına girdim ve 4 kez ipimi çıkardım ve burada fıstığımı topladım, bağladım hanımlar. Şimdi zincirlerimizi çekiyoruz. Ben burası için yaklaşık bir 30-35 tane zincir çektim. Siz arzu ettiğiniz kadar yapacağınız kişinin ölçüsüne göre bu zincir mesafesini ayarlayabilirsiniz hanımlar. Evet, bir miktar şöyle hemen zincir çekeceğim ve evet, şu kadar zincir yeterli diyelim. Şimdi buradan hanımlar parmağımla tuttum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir daha çektim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim. Tığımın üstüne bir sefer ve iki sefer ipimi aldım ve parmağımla tuttuğum yerden hanımlar girdim ve buraya bir üçlü trabzan yaptım. Evet, şu an bu şekilde. Tığımın üstüne hemen bir sefer ipimi aldım ve buradan girip buradan çıkarak hanımlar tam 6 sefer ip çıkartacağım. Çok fazla asılmıyorum iplerimi. Çok böyle büyük olmasını istemiyorum. O yüzden kısa tutun hanımlar. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6 sefer ipimi çıkardım. Şimdi şuradan şöyle çektim ipimi ve kapattım hanımlar. Buraya bir tane küçük bir fıstık yaptım aslında ve fıstığımı iki seferde çektim. Şimdi tığımın üstüne 1, 2 ve 3 sefer ipimi aldım. Bakın tam trabzan yaptığım noktaya tekrar buraya battım ve buraya dörtlü bir trabzan yapacağım hanımlar. Şöyle 4 seferde çektim. Şimdi hemen başlıyorum. Buradan sık iğneler yaparak önce dörtlü trabzanımı, sonra da şuradaki zincirlerimi tamamen sık iğnelerle dolduracağım. Evet, benim bu dörtlü trabzanımı kapatmam için bana 8 tane sık iğne yeterli oldu hanımlar. Evet, şu an 5. yapıyorum. 6, 7 ve 8. 8. sık iğnemi de yaptıktan sonra bakın şuradan direkt hemen zincirime geçiş yaptım ve buraya bir sık iğne ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 8 tane sık iğnemi yaptım hanımlar. Bakın şimdi şuraya hemen tığımı daldırdım, ipimi aldım ve ilmek kaydırdım hanımlar ve buraya geçiş yaptım ve modelimi tamamlamış oldum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. Tığımın üstüne 1 ve 2 sefer ipimi aldım. Bakın yine zincirimi başlattığım yerden, yani ilmek kaydırdığım noktaya tığımı geçirdim ve buraya bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi tığımın üstüne ipimi aldım ve buradan buraya altılı bir fıstık yapacağız hanımlar. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın altılı fıstığımı iki seferde çektim. Şimdi 1, 2 ve 3 sefer tığımın üstüne ipimi aldım ve yine aynı noktaya, bakın aynı noktaya girdim ve buraya dörtlü trabzanımı yaptım. Şu anda modelim bu durumda. Hemen buradan şöyle parmağımızı açtık ve sık iğneler yaparak devam edeceğiz. Burayı komple sık iğnelerle dolduracağız hanımlar. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptım. Hemen buradan bakın zincirime geçiş yapıyorum. Bir sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemi de buraya oluşturdum ve şuraya hanımlar bakın şuraya, şu noktaya tığımı taktım ve ilmek kaydırdım ve yine 6 zincir çekerek bu şekilde modelimizi devam edip gideceğiz hanımlar. Şöyle arada bir el ütüsü yaparak modelimizi düzeltebilirsiniz. Evet, size hemen bir kez daha gösterdikten sonra burada bırakacağım hanımlar. Evet hanımlar, bakınız modelimiz bu şekilde devam edip gidecek ve istediğiniz uzunluğa varana kadar da o ölçüyü siz belirleyeceksiniz hanımlar. Devam ettirip sonra yine en son zincirini ve ucundaki pomponunu da oluşturduktan sonra saç bandımız tamamlanmış olacak hanımlar. Evet, modelimi burada bırakmak istiyorum. Anlaşılmış olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir saç bandı hanımlar. Farklı tür ipler kullanabilirsiniz. İp tercihi ve tığ tercihi sizin tercihinize kalmış hanımlar. Evet, kız çocuklarımıza rengarenk örüp güzel günlerde takabilirsiniz. Çok da şık duracağına eminim. Evet, mutlaka denemenizi isterim hanımlar. Gerçekten güzel ve maksimum yarım saat içerisinde örüp hemen de çocuklarınıza takabileceğiniz, isterseniz hediye edebileceğiniz güzel bir saç bandı hanımlar. Evet hanımlar, küçük bir hatırlatmayla videomu sonlandıracağım. YouTube kanalıma üyeliklerinizi, aboneliklerinizi ve yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız. Beğenileriniz ve yorumlarınız, like'larınız benim için çok değerli. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyiniz. Bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve bir dahaki videomda, bir dahaki çalışmamızda görüşene kadar herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.